Haberle sarsıldık. O yüzden pek maçlara da kendimizi verdiğimiz söylenemez. Ee, P K K bölücü terör örgütü bayramda da rahat durmuyor ve işte ikinci günü Gaziantep'te tam da akşam saatlerinde çok kalabalık bir mahallede e, Karşıyaka Polis Merkezi'nin yakınlarında otobüs duran e, park ettikleri otomobilleri uzaktan e, kumandayla patlattılar ve şu anda sekiz can kaybından bahsediliyor ama bu sayının artmasından endişe ediliyor. Ee, en az altmış dört tane yaralı var. Bütün ambulanslar ve çevre illerden de tabii ki Gaziantep'e şu anda e, ambulanslar e, akın akın gidiyorlar. E, umarız e, hayatta kalan vatandaşlarımız bir an önce sağlığına tabii kavuşur. E, ağır yaralılar var e, ve üzüntüyle bu haberi vererek programımıza başlıyoruz ama mutlaka bununla ilgili yorumcularımızdan da birer cümle alalım.
Ben bir şey söyleyeceğim de acaba o P K K'lılarla o P K K'lılarla öpüşen B B D K mı? B B D var ya bizim bir parti var.
Evet, B D P.
Neydi o partinin adı?
B D P.
Büyük, büyük bir.
He? B D P.
B D P.
B D P'liler acaba kına yakmışlar mıdır şimdi? O milletvekilleri kına yakmışlar mıdır acaba şimdi? Öpüşenler P K K'yla.
Acaba onlar insan mıdır?
Kına yakmışlar mıdır? Bilmem. Ama biz ülke olarak bu kadar tavırsız kalırsak adamlar öpüşürler, sarılırlar. Alınlarından öperler Selim abi. Biz böyle tavırsız kalırsak, çekinirsek kafamıza yaparlar gelir yarın.
Mutlaka
Ama bu böyle devam etmeyecek.
Acaba kına yakmışlar mıdır o milletvekilleri, milletvekilleri? Sayın mayın demiyorum onlara.
devletimiz inşallah gerekeni de yapacak. Hep yıllardır bunları söylüyoruz ama doğru.
Hep öyle söylüyoruz be. Şimdi ben şunu söylüyorum abi. Dün bir yerdeyim, bu sohbeti yapıyoruz da. O P K K'lılarla öpüşen milletvekillerini gören benim şehitlerimin, askerimin, polisimin anneleri, babaları, kardeşleri, karıları, çocukları acaba ne düşündü ya? Onu hiç düşündünüz mü siz? O P K K'lılarla öpüşenleri seyreden o binlerce şehitlerin anaları, babaları, kardeşleri acaba ne düşündüler?
O görüntüler de varsa arkadaşlar verelim mi? Şu lütfen
O milletvekilleri kına yaktılar mı? Hadi cevap verseler ya.
maç altyazısını alalım da en azından şu hain saldırının kısa görüntülerini verelim.
He? O milletvekilleri kına yaktılar mı acaba? Bu saldırıdan sonra.
Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında parti kuruyorsun, Kürt Partisi kuruyorsun. Sonra gidiyorsun P K K'la işbirliği yapıyorsun. Olanlara bakın yani.
P K K ile işbirliği mi yapıyorsun? Ne işbirliği ya?
Yapıyor.
Farkı var mı? İkisi de şey ya, eskiden bir reklam vardı ya. Yok birbirlerinden farkı, ne farkı?
Evet, görüntüler varsa verelim, yoksa maça geçeceğiz. Evet, işte e, görüntüler az önce elimize ulaştı.
Sonra o bayramda o şehitliği, şehitliği gördüm, inanamadım ya.
Şu anda haber kanalları tabii canlı yayınlar yapıyor.
Ya şehitlikte o çocuklar babalarının şey su filan döküyorlar. Ötekiler de orada öpüşüyorlar ya. Yani onu gördüm, o insan şey oluyor böyle bir tuhaf oluyor da.
Dert çok, tasa çok hocam ya, sorma.
Eh, birkaç cümle daha söylesek.
Peki yeni bir gelişme olursa e, Gaziantep'e e, bağlanırız. E, tabii ki futbolda en azından kalmaya çaba gösterelim, gayret gösterelim. E, Galatasaray galibiyetle başladı. Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe kazanamamıştı. Maçlarını bir birlik skorla tamamlamışlardı. Galatasaray zorlandı. Zaman zaman iyi futbol ortaya koydu. Kasımpaşa'nın da çok net fırsatları vardı. Ama Umut Bulut e, Süper Kupa'da geçen hafta altmış iki golünü bugün de yine iki golle Galatasaray'a hayat veren oyuncu oldu. Umut e, ilk hafta yine iki gol attı. Hazırlık maçında da yine Fiorentina'ya da golü vardı. Şu anda Galatasaray'ın en formda oyuncusu diyebiliriz. Öyle değil mi Gökmen Özdenak?
Evet Serhat'cığım, e, Umut iyi başladı. Trabzon'dayken dikkat edilirse e, son vuruşlarda yani bayağı bir beceriksizlik nedeniyle bayağı gol kaçırıyordu. Sonra gidip de Lille gidince işte bir senelik oradaki bilmiyorum Toulouse mu pardon.
Lille değil, Toulouse. Evet.
E, bayağı kendini geliştirmiş gibi gör.
Ama Trabzon'da da bence iyi bir oyuncu.
Yok orada orada çok çok net çok net pozisyonlar var, e, kaçırıyordu.
Karnesini çıkarttı
Yani son vuruşlarda e, hakikaten çok beceriksizdi. Bilmiyorum neden dolayı e, fazla heyecanlanıyor muydu ne bileyim yani bilmiyorum yani onun e, sebebini de.
Daha fazla şimdi Fransa'ya gidince özgüveni fazlalaştı.
Toulouse'da o, orada.
Hala devam ediyor yani.
Aynen öyle abi. O, ondan sonra dönüşte
Ama baktığın zaman şimdi Trabzon'da iki bin altı iki bin yedi on dokuz gol, iki bin yedi iki bin sekiz on yedi, iki bin sekiz iki bin dokuz on dört, iki bin dokuz iki bin on on sekiz gol ve iki bin on iki bin on birde de on altı gol atmış. Bence az rakamlar değil bunlar.
şimdi Serhat'cığım onlar
Toulouse'da da otuz bir, on yedi maçta ilk on birde oynamış, beş gol atmış. Yani Trabzon'daki performans da kötü değil.
şimdi onlar tabii bu kaçırdığını şimdi burada şu var. E, Umut kaçırdığının en az üç mislini de e, attığının üç mislini de kaçırıyordu. Çünkü ben şöyle bir şey var. Ben kendimden örnek göstereyim. Yani ben e, yüzler kulübüne gibi yüz dört gol atmışım ama en az üç yüz tane de kaçırdım ve benim attığım goller konuşulmuyor. Bugün kaç sene geldi? otuz sene oldu, otuz iki sene oldu bırakalı. Kaçırdığım goller konuşuluyor hep. Attığım goller değil. Yani Umut da öyle. E, Umut'un da durumu öyle.
Biz konuşmuyoruz en azından kaçırdığınız golleri, attığınız golleri hatırlamaya çalışıyoruz.
Çok. Yok. <laughs>
<laughs> Ee, Süleyman Rodop, iyi geceler.
İyi geceler. Türk Telekom Arena'da Galatasaray sezonun ilk maçında Kasımpaşa karşısında gerçekten çok zevkli geçen bir karşılaşma sonrası ligde ilk galibiyetini alırken e, stadı dolduran kırk bine yakın taraftarı kah oturdu, kah kalktı yerinden. Gerçekten heyecan dolu bir maçtı. Maç Galatasaray bir sıfır öne geçtikten sonra sarı kırmızıların etkili oyunu vardı. Etkili futbolu vardı. Arka arkaya buldukları pozisyonlar vardı. Fakat Kasımpaşa'da ben yabana atılacak takım değilim dercesine yaptığı kontra ataklarla Galatasaray'ı gerçekten de çok zorladı.
Baktığımız zaman hafta arasında oynanan Süper Kupa'dan sonra Galatasaray'ın bugünkü maçı Fenerbahçe maçından daha da çok zorlandığını söyleyebiliriz ki son dakikalarda Kasımpaşa'nın da net gol pozisyonlarının bulunduğunu belirtmekte yarar var. Galatasaray'ı yine bu maçta zafere e, kiralık futbolcusu Umut taşıdı. Umut Fenerbahçe Süper Kupa'da attığı iki gole, iki gol de burada ekledi. Şu anda stat yavaş yavaş dağılmaya başlarken yanımızda Galatasaray yöneticisi Necati Demirkol var. Sayın Demirkol, gerçekten Galatasaray Lig'e heyecanlı bir giriş yaptı.
Doğru. Ee, biz sonuçtan memnunuz. Takım da her geçen gün üzerine e, daha bir şeyler koyacaktır. Ee, güzel başladık. Güzel bitireceğiz ligi inşallah. Takımımız umut verici. Geniş bir kadromuz var. Hocamıza da güveniyoruz.
E, şunu da söylemekte yarar var e, Sayın Serhat Ulueren. Galatasaray'da Umut ikinci golü attıktan sonra yine istenmeyen bir olay. Bir taraftar son zamanlarda moda olmuştu. Yine bir sarı kırmızı taraftar sahanın içine atladı. Umut Bulut'a doğru gitti. Ancak güvenlik güçleri bu e, taraftarı etkisiz hale getirip saha dışına çıkarttılar. Sayın Demirkol, şunu da belirtmekte yarar var. Galatasaray'da bugünkü kadroya baktığımız zaman Necati, Engin, Burak, Baroş ve Sabri ilk on sekiz dışında olanlardı. Ki en çok konuşulan Baroş, Galatasaray'da geleceği ne olacak?
Barış hocamızın takdiri. Başkanımız son kararı verir. Ee, daha şu an net bir şey yok. Ee, hem topçu işimize emek vermiştir. Geçmişte sağ olsun çok güzel e, goller atmış. Takımımızı sırtlamış. Şu an bir belirsizlik var. Hocamız değerlendirecektir onu.
Fatih Terim kesin olarak yönetime Baroş gönderilsin açıklaması yaptı mı?
Daha, daha tam kesin net bir şey yok. Hocamız da başkanım bir de hocamızın takdiri. Hocamız nasıl e, karar verirse öyle.
Ama son günlerde Baroş'un takas edileceği ya da satılacağı, kendisine takım bulması gerektiğini söylendiğini biliyoruz.
Yani. Tabii. Evet.
Şunu sormak istiyorum. Önümüzdeki hafta Beşiktaş'la oynayacaksınız. Ancak geçtiğimiz yıl bir gelenek vardı. Derbi maçlarda rakip takım seyircisi gitmiyordu.
Evet. Evet.
Yine gitmeyecek mi Galatasaray taraftarı İnönü'ye gitmeyecek mi?
Şimdi taraftar bu işin tuzu biberi. Taraftar hakikaten taraftarsız futbol olmaz. Fakat hem güvenlik açısından valiliğin vereceği karar hem de federasyonun vereceği kararlara biz saygılıyız. Fakat tabii taraftar olmayınca işin ahengi kaçıyor. Taraftarla futbol güzel. E, valiliğin ve federasyon vereceği karara bütün takımlar saygılı olacaktır.
Ama sizin gönlünüz gitmesinden yana.
Tabii ki tabii. Ben şahsen evet.
Şu anda Erman Toroğlu'nun size bir sorusu varmış, onu alalım. Buyur hocam, sizi dinliyorum.
Maç başladığında zemin bizi aldattı ama ilerleyen dakikalarda Galatasaray stadının zemini çok kötü. Nasıl bir hal çaresi yapacaklar? Avrupa Kupası maçında bu zeminden mi oynayacaklar? Onu da başkanlarıyla Fatih Terim mi biliyor yoksa yönetim mi biliyor bu işi?
Hemen soralım. E, maç başladığında zemin güzel görünüyordu
Çünkü her şeyi başkanla Fatih Terim biliyor.
Evet.
ancak daha ilerleyen dakikalarda zeminin çok kötü bir duruma geldiği göründü.
Evet.
Bu zemin ne olacak? Şampiyonlar Ligi maçları var önümüzde. Neler söyleyeceksiniz bu zeminle ilgili?
E, zeminimiz yeni hazırlandı. Çimler yeni yapıldı. Yani yaz, yaz döneminde e, geçen ligin bitimiyle beraber burada bir takım etkinlikler oldu. Ondan dolayı bozulmalar olmuştu. Fakat bizim onunla ilgili çalışan bir ekibimiz var. Her geçen gün daha iyi olacaktır. Zeminimizden problem olacağını zannetmiyoruz.
Yani zemini değiştirmek söz konusu değil şu kısa aşamada.
Tabii. Yok ama zeminle ilgili bir çalışmalar var. Yani e, bu zeminle ilgili anlaştığımız bir firma var. Onun ışınlama sistemiyle yenileme demeyeyim de iyileştirme çalışmaları var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet hocam, sorunuza cevabı da aldınız.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz bize. Evet, Serhat Ulueren biraz sonra yine canlı yayın konuklarımızla sizlerin karşısında olacağız.
Peki, teşekkürler Erman Hocam. Herkes Galatasaray'ın bir an yedi yabancı olayını konuşuyor. Ee, oyun tam başlamadı ama Melo e, oyuna dahil oldu. E, Hamit'in yerine bir sahada on yedi yabancı oldu. Sonra yani değişiklikleri yanlış yaptılar. Ama top başlamamış oldu. Şu anda en çok konuşulan olay bu. Ee, sahada beş yabancı ile başladı. altmış yedi Amrabat'ı aldı. altı yabancı oldu. Ee, Melo Hamit de değişti. Ee, Sercan Elmander'le değişti. Ama Melo girdiği anda e, sahada bir anda yedi yabancı vardı. Bu durum tabii ki ne olacak? Tehlike boyutu var mı? E, ille topun oyuna girmesi mi gerekiyor o anda?
Şimdi mi konuşalım sonra mı?
Bence bu çok önemli yani şu anda herkes bunu bekliyor.
Hocam düdük çaldı. Hakem öttürdü. Düdüğü öttürdü. Değişiklik yapın dedi. Bekliyor. İki değişiklik yapıldı. Düdük çalınana kadar, tekrar düdük çalınıp oyun başlayana kadar her şey olur. Ama düdük tekrar çalındı. Artık tren kalktı. Ondan sonra yanda hani ne derler ketan helva. Ama burada öyle bir sorun yok.
Peki bir Umut'un basın toplantısına gidelim. Bu arada Galatasaray yedi yabancı ile oynadı mı diye bir başlığımızı hemen hazırlayalım ve Umut'u dinleyelim.
Milan gibi vizyonları yok ama hani potansiyel olarak, taraftar olarak, cami olarak, hani hedefler olarak çok büyük bir kulüp. Bu yüzden Galatasaray'a geldim. Geldiğim için de çok mutluyum. Hocamız olsun, takım arkadaşlarım olsun, çok iyiler hepsi. Güzel bir camia, inşallah daha iyi yerlere geleceğiz.
Umut, diğer takımların Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzonspor berabere kaldı. Size bir baskı yarattı mı? Bir de gol kralı için bir iddianız var. İddianız var.
Ee, Fenerbahçe'nin, işte Beşiktaş'ın ve Trabzon'un puan kaybettiği haftada hani sonuçta rakiplerimiz lige bu anlamda bu yüzden aslında iyi başlamak istiyorduk. Ee, çünkü beşinci haftaya ve altıncı haftaya geldiğimizde puanlar eşit olduğunda puan kaybettiklerinde biz yensek iki puanını geçecektik. Bu düşünceyle sahaya çıktık. Hani bu anlamda bizim için tabii ki iyi oldu, artı oldu. Elimden geldiği kadar takım için, kendim için e, gol atmak istiyorum. İnşallah nasip olursa gol kralı da olabilirsem ne mutlu bana.
Teşekkürler.
Evet, Umut'u tabii kutluyoruz. Bu arada e, Telegol Pazartesi de bundan sonra sezon boyunca Selim Soydan abimizle göreceksiniz. Sayın Soydan, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti tatil?
İyi geçti, teşekkür ederim.
Güzel yanmışsınız. Ee, çok dinamik bir şekilde geldiğinizi düşünüyorum.
Sağ ol.
Başarılar dilerim size de.
Sağ ol Serhat'cığım.
Zaten hepsi tanıdığınız kişiler. Ziya abiyle beraber oynadınız. Gökmen Özdenak'la.
Selim abicim hoş geldin. Hayırlı olsun.
Hoş bulduk Gökhan'cığım, hoş bulduk.
Hoş geldin Selim abi.
Hoş bulduk Erman'cığım.
Selim abi biz öpüştük.
Öpüştük içeride.
Hoş geldin Selim abi.
Hoş geldin abi.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Ee, Selim Soydan, nasıl buldunuz Galatasaray'ı?
İyi oynuyor Galatasaray.
Maçı şöyle bir kısa...
İyi bir takım yaptı Galatasaray. Ne olursa olsun önünde hangi takım olursa olsun her şeyden evvel sahasını olduğu gibi daraltıyor karşı tarafı. Ve top hep yüzde seksen Galatasaray'da kalıyor. Ufak paslarla da istediği gibi süratlendiriyor oyunu. Ama
Ya geçen seneden farklı bir şey gördünüz mü Galatasaray'da? Bu kadar transfer yapıldı. Bir fark var mı?
var. En büyük fark, şöyle söyleyeyim, daha çabuk oynayan bir takım haline geldi ve daha da orada oynamayan çok oyuncusu var.
Evet.
Bu çok farklı bir takım kurdu bir defa.
Yalnız Selim bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
<clears throat> Lafa giriyorum, kusura bakma. Hoş geldin dedik ya.
Estağfurullah.
Abi Galatasaray gibi bir takımın savunması bu kadar kolay gol şansı verir mi ya? Kasım şimdi orada kalesinde gördüğü kafa golünde Urfoloji'nin orada ne yapıyorlar abi?
Şimdi
Savunma, evet Galatasaray iyi takım, iyi kadrosu var, iyi top oynuyorlar da bu kadar ucuz gol pozisyonu vermemesi lazım. Yani bu kadar iyi top oynayan Galatasaray zor kazandı maçı.
olabilir.
Kontra olabilir değil yani. Kontra hem iyi oynuyorsun, hem iyi kadron ama çok ucuz ve kolay gol görüyorsun kalende. Şimdi burada olmayan bir şey var. Hep iyi tarafları konuşurken yani bir savunma, yarın bu takım Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Bu kadar kolay gol pozisyonu verir mi? Kasımpaşa son dakikalarda girdiği o kontra ataklardaki pozisyonları gole çevirebilirdi. Çevirseydi ne olacaktı?
Şöyle söyleyeyim, kazanabilirdi Kasımpaşa belki.
E tabii.